Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oyuna gelenleri inceleyelim. Bugün oyuna gelenler Petr Cech, Beckenbauer ve Klose geldi. Öncelikle Petr Cech'ten başlayalım. Cech oyunun en iyi kalecilerinden biridir. İkinci güçlendirici yine kalecilik basalım. Nerede? Evet. yüz beş seviye olmakta. Xabi Alonso'da da yüz beş. Özelliklerine bakalım arkadaşlar. Kale farkındalığı çok iyi. yüz iki. Kale yakalama doksan iki. Kale, kale savuşturma seksen sekiz. Kale refleksler doksan yedi. Kale uzanma doksan üç. Gerçekten inanılmaz özellikleri var. Petr Cech ve Schmeichel zaten en iyi kalecilerdendir. Diğer oyuncumuza bakalım hemen, Beckenbauer. yüz beş seviye oldu arkadaşlar. Buna da Dior'la basalım. Savunma özellikleri çok iyi. Defansif katılım, ikili mücadele, agresiflik çok iyi. Onun dışında alçaktan pası çok iyi, dayanıklılık çok iyi. Hız hızlanma bence ne yavaş ne hızlı, tam ideal. Diğer oyuncumuz Klose'a bakalım hemen. Bu da yüz dört oluyor arkadaşlar defansif bastığımızda. Savunma özellikleri yüz bir, doksan dokuz, yüz iki, doksan dokuz. Gerçekten çok iyi ama bir tık yavaş kalmış. Bence bir defans için daha hızlı olabilirdi. Ama oyun kurucu arkadaşlar. Oyun kurucu olması çok iyi, yok edici. Ben sevmiyorum. Bu şekilde. Videom bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.